Beni görebilen var mı? Arkadaşlar, Türkiye'nin gizli cennetlerinden biri Doğançay Şelalesi'nde yürüyüşe çıkıyoruz bugün.
Doğançay Şelalesi'ne in çık yapacağız.
Güzel bir parkur var.
Doğaya çıktığımızda sadece ayak izlerimizi bırakıyoruz.
Çeşitli mantar türlerini toplayarak yerinde öğreneceğiz.
Köy geçiren mantarı diye geçiyor. Oo. Türkiye'deki ölümlerin yüzde doksan beşi bu.
Hatta dağ çileği, kestane ve birçok meyveyi ormanın içinde tatma fırsatı bulacağız arkadaşlar. Minik minik ve çok lezzetli, şekeri çok güzel. Bakın dağ çileği. Tamam, zehirliyse ver abi bana bir sote falan. Bu yolculukta altın çileğiyle bile karşılaştık, onu söyleyeyim.
Oo, altın çilek.
Aa, altın çilek bulduk. İstanbul'a yalnızca iki saat uzaklıkta böylesine huzurlu bir rota bulmak gerçekten biraz imkansız. Yaklaşık on iki kilometrelik bir yürüyüş parkurumuz var. Bu organizasyona Kamp Trek'le katıldım. Daha önce de birçok etkinliğine katıldığım bir grup Kamp Trek. Hadi gelin bana eşlik edin. Dur bekle, bekle. <laughs> Evet, şimdi Fındıksuyu köyüne geldik. Sakarya'nın birkaç yüz metre tepelerinde kalan çok şirin güzel bir köy burası. Şöyle birkaç görüntü aktarmak istiyorum köyle ilgili size. İşte camisi var, toplanma alanı var. Bir sürü rengarenk, yeşilin her tonunu, kahverenginin her tonunu görebildiğiniz ağaçlarla çevrili bir köy burası. Yürüyüşümüze başlıyoruz bu köyden. Kamp Trek'le katıldım etkinliğe. Yaklaşık altı yedi sene öncesinden bildiğim bir organizasyon.
Günaydın.
Ee, günaydın. Erol Geygel kurucularından.
Fındık suyundayız şu an. Rakım beş yüz elli metre. Doğançay Şelalesi'ne in çık yapacağız. Parkurumuzun belki de in çık olarak en fazla bizi zorlayacak yeri şelalenin olduğu yer. Aşağıya yüz elli metre ineceğiz. Sonra yüz elli metre çıkacağız. Toplam alacağımız yolda on bir on iki kilometre. Arkadaşlar doğaya çıktığımızda sadece ayak izlerimizi bırakıyoruz. Kesinlikle çer çöp, şehirden getirdiğimiz hiçbir şeyi bırakmıyoruz. Biz ihtiyaç gidermeye çiçek toplama diyoruz. Bunu da molalarımızda yapıyoruz. Mola esnasında ihtiyacımızı giderelim, yani çiçek toplayalım. Mola haricinde toplarsak gruptan ayrılmış oluruz.
Evet, çıkışımızı yapıyoruz. Sakarya'nın köyleri genellikle hem Marmara'nın hem Karadeniz ikliminin kesişim noktası. Böyle bir kesişim olduğu için kültür ve tarım da biraz farklılaşıyor, zenginleşiyor. Köyde olduğunuzu hissettiren <laughs> köylerden biri, gerçekten çok güzelmiş. Tipik Karadeniz yapılarından genellikle bunları kiler olarak kullanıyorlar ya da saman falan koyuyorlar. Yerden yüksek yapıyorlar ki bazı canlılara karşı önlem almak için yapıyorlar bunu. Genelde ben burada biraz fındık ağacı falan bekledim ama çok yüksek de olmuyor gerçi fındık ağaçları. Yokuşu bitirdik, şimdi düz yoldan devam edeceğiz. Evet, zirveye son beş metre. <laughs>
Evet, en üst zirveye çıktık, yedi yüz rakım.
Hı.
Bundan sonra aşağıya doğru inişe geçiyoruz.
İniş, bundan sonra iniş genelde. Şurada bir hafif bir yokuş var.
Evet. Orası şelaleye iniş çıkış.
Ha, ha süper. Şelale orada.
Evet.
Tamam. Halka yapıp tekrar aynı noktaya mı dönüyoruz?
Yok. Hayır. C yapıyoruz şöyle.
Ha, C yapıyoruz. Araç oraya geliyor.
Araç orada.
Evet, tamam.
Burada halka parkur da yapılabiliyor da şu an biz başlangıç ve bitişi farklı noktalarda bitecek şekilde ayarladık.
Tamam, güzel. Arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliğe? İstanbul'a yakın olanlar. Çok uzak değil. Böyle bir, bir buçuk iki saat bir mesafe ile köye ulaşabilirsiniz. Ve o köyden yapacağınız yaklaşık şöyle bir kırk dakikalık bir saatlik yürüyüş ile şelaleye ulaşabilirsiniz. Bisikletle e, yağmurlu olmayan, zeminin kuru olduğu noktalarda e, bisikletlerle gelebilirsiniz. Bence çok keyifli olur. Tavsiye ederim şiddetle. Harika bir hafta sonu etkinliği. Bak bak şu görüntüye bakar mısın abi? Şu güzelliğe bak ya. Ya müthiş bir yol ya.
Yani yol çok güzel, ağaçlar çok güzel.
Müthiş. En son ne zaman geldin Erol abi?
Bu parkuru iki bin on altıda geldim.
Oo, olmuş bayağı.
<laughs>
on yıl olmuş. Nereden esti abi daha gelmek? <laughs>
Ya bir sürü parkur var hani aynısını yapmak olmuyor yani.
Değil mi?
Ancak on yıl geçmiş. Oo, altın çilek.
Aa, altın çilek bulduk.
Oo.
Evet, altın çilek bulduk.
Aa.
Ne kadara satıyorlar bunları <laughs> pazarda? Bunların içinde mi bu çilek? Şöyle bir şey içinden çıkıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, içinden çıktı.
Altın çilek alan geri dönsün. Altın çilek burada.
Yalnız
Alın alanlar. Şurası da.
biraz ekşi. Evet, bakın arkadaşlar şöyle içinde hepsini koparmadan şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Hmm. Onu ben tükettim. <laughs> Gerçekten tadı böyle mi oluyor? Çok emin değilim. Biraz ekşi. Hmm. Çok da çileğe... <laughs> Daha çok böyle kuş burnunu çiğ çiğ yiyormuş gibi yani. Ben altın çileği çok beğenmedim arkadaşlar. Çoluğa çocuğa toruna mı aldın ablam, ne yaptın? <laughs> Aa, benim annem. <laughs> İki tane çocuk yaptım, bir tane torun vermediniz bana. <laughs> Evet, dik bir inişe geçiyoruz. İnmek çıkmaktan her zaman daha zordur. Dize daha çok yük biner ve dengede durması daha zordur. Haliyle hava şartlarından dolayı bu biraz daha zorlaşabiliyor. Her mevsimin kendi zorluğu var inişlerde. Yani kuru toprakta da kayabilirsiniz. Islak toprakta da, yapraklarla da kayabilirsiniz. Dolayısıyla bu gibi aktivitelerde baton kullanmanızı öneririm. Ama ben kullanmayı sevmiyorum. Çünkü düşüyordum şu an. <laughs> Kamera tuttuğum için odaklanamıyorum.
Arkadaşlar bu köyü geçiren mantarı diye geçiyor. Oo. Türkiye'deki ölümlerin yüzde doksan beşi bu. Bu mantarın şurada bir tane Yüzük dediğimiz yüzük. Bu arada bir tane de sülük yapışmış ona.
Kafa yaşıyor.
Evet. Manita grubu diyoruz biz bunlara.
Ha, sözünü kestim abi. Genelde yüzüğü olanları ben zehirsiz olarak biliyordum. Şimdi senden öğren.
Yüzüklülerde e, birkaç tane zehirsiz var. Mesela bir tanesi şemsiye mantarı, Macrolepita procera var.
Ha.
Bir tanesi değerli bir mantardı. Sezar mantarı var.
Hmm.
Kırmızımsı ama karıştırılması bir de sinek mantarı vardır.
Kırmızımsı. Ha. Ha, benekli gibi.
Şey, şirinlerin olan mantar zehirli.
Ha.
Mantar toplayan bunu tanıyacak yani.
Peki bunun zehirli olup olmadığını en çok neresinden anlayabiliriz? Yüzük harici.
Şimdi birkaç tane özelliği: yüzük, üst kısmı ama buna benzer birkaç mantar daha var.
Hı.
Mesela üstü beyaz, altı beyazsa biz bu mantarlara dokunmuyoruz. İçinde zehirsiz olanlar da var.
Ha öyle mi? Ki.
Sırf bundan dolayı Kurşionigri'yi gördün, içi de beyaz, buna dokunmuyoruz.
Hmm. Hmm. Uzak dur diyorsun. Anladım abi. Tamamen kimya işi abi ya. <laughs>
Mesela bunun öldürme sınırı kilon kadar. seksen gram. Mesela seksen kilosu seksen gram yersen öldürüyor.
Ha, kilo başı bir gram.
O yüzden çocuk ölümleri fazladır bunda.
Ha. Oo, abi çok sıkıntılı ya.
Evet.
Bilmeyen bir çocuk gelse ağzını açsa acıktım diye sıkıntı ya.
Birkaç
Bunu artık unutmam ben zaten. Cidden unutmam. Erol abi, şelaledeki su durumu nasıl? Hiçbir bilgi var mı? Böyle birin...
ya bu sıralar yağış falan vardı. Gür olmasa da yağıyordur büyük ihtimal.
Aa, o ne?
Ayı mantarı diye geçiyor da bolet diğer adı. Altı süngerli, üstü süngerli. Yeniyor ama böyle çok tatsız bir mantar.
Kokusu geldi zaten.
Çürümüş bu arada.
Çürümüş değil mi? O yüzden ha. <laughs> Diyor. Kamp da yapıyorsan konfor çok önemli. Organizasyonlarda nasıl bir ekipman? Özellikle bu, bu mevsimlerde, işte baharda.
Şimdi yürüyüş için sağlam bir tane bot olacak. Niye bilekli? Çünkü bak iniş yapıyoruz mesela.
Evet.
Burkulmayı engelliyor en basitinden.
Sarıyor bileği.
Evet, sarıyor. Belki biraz yoruyordur ama güvenli oluyor. En başta bot, sağlam bir bot.
Evet.
Yaz ve kış durumuna göre değişiyor ama ben normal durum için söyleyeyim. Bir tane e, üst katman olarak ince e, bir tişört. Hemen altına işte yine bir pantolon. Hava durumuna göre polarını alıyorsun, üzerine yağmurluk katmanını alıyorsun. Ama temel felsefe ince kat kat giyinmek.
Tozluğunu. Evet, yani onu inceltebilmek terledikçe vesaire.
Evet, aynen.
Yükü de hafifletmek. Ben yükü olabildiğince minimize etmeye çalışıyorum.
E tabii.
Likya yolunda da aynısını yaptım.
Yani.
Su zaten en büyük ağırlık.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani ha, sürekli tüketemiyorsun da.
Su var ya, vazgeçilmez yani.
<laughs> Susuz kalmamak için.
Tabii. Çünkü parkurda bazen bilmiyorsun. Çeşme gözükebiliyor ama kurumuş olabiliyor.
Şimdi arkadaşlar mantar avına çıktık. Erol abi aynı zamanda emekli bir kimya öğretmeni. Mantarlardan da anlayan biri. Ben hiç anlamam. Ha, bir, bir miktar anladığını söylüyor. Ee, şöyle bir bakalım neler var.
Var mı oralarda mantar?
Şimdi kanlıca zaman değil mi?
Çam ormanlarında kanlıca oluyor. Şey, kayın ağaçları olduğu için burada pek kanlıca bulma ihtimali zayıf. Şemsiye mantarı olabilir. İstiridye olabilir.
Genelde böyle ağaç kök diplerinde mi? Hmm.
Bazen böyle kazıyorsun, otların arasında öyle güzel saklanıyorlar ki.
Öyle göremedik mantar.
Ama işte sabahın o sıcaklığı çok önemli.
He.
O sıcaklar bir de nem varsa patlıyorlar hemen.
Demek ki sabah anında çıkıyor.
Abi çok hızlı hızlı boyatıyor değil mi hemen?
Sabah biraz sıcak olması gerekiyor.
Biraz detaylı bakmak lazım, eşelemek lazım. O yüzden çok vaktimiz olmadığı için bulamadık yüzeylerde mantar. Sağlık olsun. Göle girmekte kararlı mısın hala şelale?
Evet. Kesin kararlıyım.
Cidden mi?
Aynen abi.
Vallahi biz diyoruz ki zor girer.
Vallahi gireceğim.
Ben ben dedim ki girer.
Gireceğim. Ya gireceğim, çek.
Daha önce te- deneyimleri var Volkan kardeşimiz.
Tecrübeliyim, sıkıntı yok.
Soğuk suya girmeyi seviyor. Soğuk su hatırlıyor musun? En çok böyle etkileyen seni unutamadığı.
Vallahi kaç kaç kar şeyine giderken zirveye orada şey var.
Hı.
E, buzul gölleri var. Deniz görünümüne hatta var videosu.
Evet. Hı hı.
Onlar soğuktu.
Bayağı soğuk değil mi? E,
Çünkü etraf, ya Ağustos ama etraf şey, hala dağlarda kar var.
e, tabii canım. Rakım yüksek olduğu için kat.
Bir de dolu yağdı biz dönerken.
Ne diyorsun ya? Yaz, yazın değil mi? Of.
Ağustos, Ağustos sonu.
Çok güzel ya.
Güzeldi ama tavsiye ediyorum.
Valla teşekkür ederim. Bekliyoruz ha.
Tamam, tamam söz.
Şelalede görüşürüz. Sağ olasın. Dallar kayıyor. Dallara basmayın. Yapraklar da kayıyor. Toprak da kayıyor. Ne yapacağız? Bunun farklı isimleri var. Buna bir muşmula da diyorlar. Töngel de diyor Batı Karadeniz buna. Burada muhtemelen töngel diyorlar buna. Çok büyümemiş olmalarına rağmen lezzeti iyi. Biraz sulanıp büyümesi lazım bunun. Sonra lezzetli oluyor. Çok güzel bir ağaç. Birkaç ayı daha var ama lezzeti yerinde. Kaybolduğumuzun sinyali. Evet, parkurumuz biraz böyle e, yollarımız daralıyor. Haliyle geçmek biraz zorlaşıyor. Oldukça meyve ağacıyla karşılaşabiliyorsunuz. Yaban elması, dağ çileği, farklı bitkiler bulabiliyorsunuz. Özellikle mantar konusunda çok iyi. Zaten kanlıca mantarı her yerde var. Yani Muğla'dan Karadeniz'e kadar, Akdeniz'e kadar.
Tabii süngerimsi. Ben tadını çok seviyorum ama bu zehirli olanı, kırmızı.
He.
Boletlerin zehirli türü. Bu yenmeyen tür.
Hmm. Şey gibi deniz süngeri olur ya. Tamam, zehirliyse ver abi bana bir sote falan.
Bunu yiyor işte.
Harbi mi?
Ha, bunu yiyor.
Bu yeniyor yani.
Evet. Melki mantarı diyoruz. Bak şimdi sana ben şeyden göstereceğim bir de.
Aa.
Bak.
Evet, merki mantarı. Fotoğraftakiler tabii küçük, bu daha büyümüş.
Evet, bayağı büyümüş yavrusu bu.
Evet. Çok güzel.
Ama yine sevmedim. Zehirlisi var. Tadı kötü olan ama zehirli değil. Bir de tadı güzel olanlar var.
He.
Şimdi mesela bizim köylüler birçok mantarı yiyor, zehirsiz diyor. Tamam zehirsiz ama mideyi bozuyor. Yıllarca yiyor ve yıllarca tuvalete taşınıyor. Haberi yok. Aslında tamam sen zehirlenmiyorsun ama mideyi bozuyor.
E, anladım. Sağlığı, sağlıklı değil yani.
Tabii. Ha, bazı mantarlar hemen tepki vermez, zehirlemez.
Onu duydum biliyor musun abi? Üç gün sonra kalpten götürür diyorlar.
O da var, uzun sürede vücutta zehirli madde biriktirir.
Evet.
Köye bakıyorsun bir mantarı yiyorlar sürekli. Bir bakıyorsun o köyde yaş ortalamaları çok düşük. Erken ölüyorlar.
Ama haberleri yok.
Aa, sonra araştırılıyor.
O yüzden hani mantar.
Sebep vay arkadaş ya.
Tabii.
<laughs>
Şirinler mantarını halüsinasyon gördürüyor. O hani kırmızı benekli görmüşsündür onu zaten.
Evet evet. Evet gördüm.
Hatta Şirinlerin yazarı Belçikalı bin dokuz yüz elli dört yılında yazıyor. Mantarı yiyip halüsinasyon gördüğünü söylüyorlar.
Ondan sonra fi- çizgi filmi yapıyor.
Öyle bir. Heh. Aynen.
<laughs> Ne güzel işte, adam ağaç evini koymuş buraya. Yağış bekleniyordu ama böyle ara ara çiseleyip ara ara duruyor. O yüzden ıslanmıyoruz. Bu neymiş ya? Bu değişik bir şeymiş böyle. Güzel görünüyor. Renklere bak. Bilmiyorum, karayemiş dediler ama ben böyle hatırlamıyorum karayemişi. Abi karayemişle alakası yok. Sallıyor ya. Bu yani bu sırf teneke mi şimdi? Bunun içinde ahşaptı, betondu bir şey yok mu ya? Evet, bayağıdır görmüyordum bunlardan. Ha evet, başka hiçbir şey yok. Sadece teneke. Gelen giden yok, her şey tozlanmış çünkü için. Yağmur başladı. Kameranın üstünü kapatayım. Müthiş, müthiş arkadaşlar, müthiş. Çok iyi ya. Şu renklere bakar mısınız? Yeşilin, kahverenginin tonlarına. Çok güzel. Arkadaşlar, köy gezmeyi seviyorsanız İstanbul'a yakın gerçekten Sakarya'nın bayağı bir köyü var. Çok güzel köyleri var. Kışın bile kar yürüyüşleri yapabileceğiniz parkurlar var. Ee, bahar ayında, yaz aylarında şelaleleri var, yaylaları var, köyleri var. Yani İstanbul'daki vatandaşlara harika aktiviteler çıkarabilecek bir potansiyele sahip. Şöyle dar bir patika yola girdik. Sağ tarafımız şöyle biraz uçurumsu. Genellikle böyle eğimli yerlerde yazın işte fındık ağaçları çok yüksekte olmaz ama böyle fındık ağaçlarının dibinde yaban çilekleri olur, böyle küçük küçük minik minik. Biz o yaban çileklerini işte şöyle uzun bir tane ince şey bulup, bunun daha büyüğünü düşünün böyle, uzununu daha doğrusu. Çilekleri böyle ona geçirirdik. Böyle uzun. Onları böyle uçtan yiye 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 gezerdik köyleri. Bunu çocukken yapardık. Bakın tepeler arkadaşlar, dağınık bir yerleşmesi var. Su kaynağından dolayı olur bu genelde. Yani yerleşmeyi belirleyen en önemli faktörlerden biri tabii arazinin yapısı illaki ama su kaynağıdır. Mesela burada bir hafif birkaç ev var. İşte burada birkaç ev var. Genelde bu Karadeniz bölgesinde sıkça karşılaşılan bir şey. Su kaynağı nerede uygunsa, nerede çoksa uzun vadede orada yaşama fırsatı buluyor vatandaş.
Evet, güzel kestane ağacı bulduk. Küçük bir kestane. Tabii de yemiş, baksanıza orada. <laughs> Ne kadar lezzetli. Şekerli. Çok güzelmiş. Mantarlar hakkında bilgi verir misin?
Aha bak.
Söyle bakayım şimdi <laughs> aynısını.
Bu şemsiye mantarı diye geçiyor. Ee, bir e, tepsi kadar oluşuyor. Daha doğrusu tava kadar oluyor.
Evet.
Bir tavada çok güzel yumurtalı falan çok güzel yapıyoruz.
Oo.
Bir de e, net bir mantardır bu. Makro dedikleri uzun bir bacağı olduğu için uzun bacaklı.
Hmm.
Bu daha büyüyor. Şu an küçük kopardık. Şu zaten üst kısmı. Yine bak yüzüklüdür.
Evet abi, o bahsettiğin zehirli mantara da benziyor. Mesela karıştırabilir insanlar değil mi?
Şimdi tersi. Yumurtadan çık yumurtadan çıkarken o çıkış yerinde bir yüzük oluşturuyor. Ama bu net bir mantardır.
Hmm. Ne?
Yok, çok küçük. Bu bir teflon tava kadar oluyor. Bir taneyle doyuyorsun.
Mantarı yemeye cesaretimiz yok ama kestaneyi seve seve yeriz. Ben biraz toplayıp eşime götüreceğim. Bayılır. Çok güzel ya, şekerli. Bakın minik minik ve çok lezzetli. Şekeri çok güzel. Ha, dağ çileği işte bu. Genelde Kınalıada'da, Heybeliada'da falan çok. Arkadaşlar bakın dağ çileği. Şöyle birkaç tane alacağım, üzgünüm. Ama ama lezzetliymiş bu be. Muşmulaya benziyor biraz. Yalnız bunun ağacı buraya özel olarak dikilmiş gibi. Abi bir sürü meyve ağacı var. Evet, bu ayva. Onun da daha var bir iki ayı. Hiç yemediğim çeşidi bu yürüyüşte yedim. Betona çevirmişler. Köye giriş, şelaleye inişler biraz daha rahat olsun diye. Erol abi, bu beton yol şelalenin yoluna girdiğimizi mi <laughs> belli ediyor abi?
Evet. Ama az sonra yine patikaya gireceğiz.
Ha, yine patika var. Şelalede kafe varmış ve ücretli otopark varmış bu arada arkadaşlar. İki numaralı kamp alanı. Böyle küçük bir yer yapmışlar hani çadır kurmanız için. Yan taraftaki manzarayı göstereyim size. Müthiş. Bakın şelaleye inerken böyle kamp alanları yaratmışlar. Böyle minik minik. Başına da böyle bir tabela koymuşlar. Hani isteyen gelip burada çadırını kurabiliyor. Şelaleye yaklaştıkça çöp oranı arttı. Yani burayı işletenler var mı bilmiyorum ama en azından şöyle haftada bir inip elinize bir poşet alıp şuraları temizlerseniz güzel bir şey yapmış olursunuz. Hem doğa için, hem misafirleriniz için, hem kendiniz için. Evet, şu bilgiyi vereyim. Şurada da bir numaralı şelale ileride diyor. Burada şelaleleri numara numara ayırmışlar. Farklı şelaleler var burada. Bir tanesini göreceğiz şimdi. Biz soldan devam edeceğiz değil mi? Tehlikesiz olandan. Oradan, buradan inin, buradan inin. Burada basamak var. İstersen tabii yani. Uy. Of of of, şelalenin su sesi geliyor şu an. Evet arkadaşlar, Erol abinin önüne geçtim. Geçmemem lazım. Burada duruyorum.
Evet, dikkat edelim. Oo. Arkadaşlar burası on on iki metre falan değil ya, daha fazla. İşte şelale. Hey be. İşte Volkan kardeşim şimdi buz gibi suya giriyor. Söz verdi. Evet. Of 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 of. Oo, ben üşüdüm, ben üşüdüm. <laughs> Arkadaşlar şelalenin arkasına geçeceğim. Su damlacıkları buraya kadar geliyor. Çok güzel. Uh. Yani şeyden belli olmuyor ama oldukça yüksek arkadaşlar. Çok da alçak bir şelale değil. Yani var rahat yirmi beş metresi falan.
Güzeldi, güzeldi.
Güzeldi değil mi? Çok ama çok soğuk soğuktur ya. <laughs> İyi iyi güzel. Sen
İyi, yeterli benim için.
Arkadaşlar beni biliyorsunuz, bu gibi videoların sonuna muhakkak bir restoran eklemeye çalışıyorum. Özellikle e, mutfağı güzel olan, biraz ürün tedariği konusunda gerçekten hassas davranan restoranları çekmeye çalışıyorum. Reklam değildir tabii. Sakarya'da Çakar tesislerine geldik. Çekim yapmayacaktım ama gerçekten içeriği görünce, menüyü de görünce çekim yapmak istedim. Fiyat performans mekanı diyebiliriz. Fiyatlara şöyle bir göz gezdirmenizi istiyorum. Bu fiyata kelle paça içebiliyorsunuz ve inanılmaz büyük tabaklarda geliyor. Birazdan göreceksiniz. Yani çorba menüsü de oldukça zengin. Burada ızgara çeşitleri var, yemekler var. Şöyle yavaş yavaş siz videoyu durdurup kilo da satıyorlar. Aslında burası bir kasap aynı zamanda. Bakın lahmacun fiyatına. İçeri giriyorum. Açık mutfak. Burada tezgahlardaki ürünleri görebilirsiniz. Hani böyle taze taze koymuşlar. Güveçte yemekleri görebilirsiniz. Burada e, enginar tabaklarını. Şş, şöyle bir özel bir şey yapmışlar bakın. Yoğurtlu ıslama köfte. Bunu genelde işte bazı Sakarya'da, işte Kocaeli'nde, sanayide bu tip menülerle karşılaşabilirsiniz. Meşhurdur. Ama burası öyle bir yer değil. Daha da kapsamlı bir yer. Bakın tatlılarını görün. Tatlı çeşitleri de var mesela. Kabak atom iki yüz lira. Buyurun. Servis konusunda iyiler.
Hızlı davranmaya çalışıyorlar. Personel genç. Çok güzel bir bahçe kısmı var. Ne söylediniz? Saç kavurması mı meşhurmuş buranın? Ha, bir de ıslama köftesi. Bakın şöminesi de var arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Şöyle şömine. Çok pardon. Şöyle göstereyim size. Bakın dekoru falan kendilerine göre yapmışlar. Oh mis. Arkadaşlar kelle paça geldi. Terbiyeli bir kelle paça. Şimdi tadına bakacağım. Buranın ışıklarından dolayı kırmızı olabilirim.
Lavaştan, lavaştan parçalar.
Terbiyeli çorba yapmak, işkembe, kelle paça biraz, biraz iddialıdır. Yani kolay değildir. Durması zordur. Bu güzel. Hani fena değil. Daha iyilerini içtim mi? İçtim. Ama hmm, böyle bir alanda böyle bir menü bence çok kayda değer. İyi de düşünmüşler. Güzel bir ortam. Şu neymiş acaba ya? Zeytinyağından. Ama şey de var bak, ren, he, rendelenmiş domates de var sanki ya da bir biber salçası.
Farklı bir
Tamamen kıyılmış bir kırmızı biber var. Çok güzel. Bak şu turşuyu merak ettim. Turşu bildiğimiz o market turşularından değil. Yani tuz dengesi falan iyi. Sirkesi limonu biraz az. Böyle biraz sulu. Gayet zengin bir salata. İçeriği zengin. Yani yalnız tereyağı ve bal getirirler arkadaşlar. Yağ ve bal yancı gördün mü? Görmedim.
kahvaltı.
Kavurmalı bir pide geldi şöyle. Bayağı da porsiyon olarak büyük. Şu parçayı alacağım.
Lütfen afiyet olsun. Büyük şey.
Kaşar ve yağ hamuru güzel açmışlar.
Altında bir şey kalmadı ya. Bak şunu
Bir köfte geldi arkadaşlar. Şöyle gö- göstereyim de.
unutulmuş işte.
Ya nasıl bir sunum bu ya?
Ha, yoğurt falan, süzme yoğurt koymuş, üstüne eritmiş. Güzel görünüyor. Hadi al bakayım şöyle ye bakayım bir. Nasıl yenir bize bir göster.
Kepçe parmak büyük alması lazım. Ha, aynen.
<laughs> Oo, şifa olsun.
Ama dener.
Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Ben sizinle çok eğleniyorum. Hepinizi çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.